Hepinize selam dostlar, ben Eto. Bugün Skin Club'dayız ve beş yüz dolarlık bakiyemiz var. Bugün bu bakiye ile beraber çok güzel bir bıçak çıkarmak istiyorum. Eğer siz de sitede oynamak isterseniz yorumlar kısmına sabitlemiş olduğum linkten siteye gelip ekstradan yükleme bonusu kazanıp oynayabilirsiniz. Bu arada buralarda da çok güzel yarışmalar var, ödüller var. Buralara da göz atabilirsiniz. Günlük hediye takvimi vesaire açmışlar fakat biraz geç kaldık. Bu arada başlamadan önce de ekrandaki skin'i sizlere hediye ediyorum. Kazanmak için kanala abone olup videoya like attıktan sonra videoyla alakalı olacak şekilde güzel bir yorum bırakıyorsunuz ve Instagram'dan takip ediyorsunuz. Şimdiden herkese bol şans. Şimdi ne gelir bilmiyorum fakat şu günlük kutulardan bir açalım, belki bir şeyler vurur, belli olmaz. Bir aksiya falan gelse başlangıçta güzel olabilir. Fakat zannetmiyorum. Direkt sol tarafa geçeceğim. Aynen çer çöp geldi. Hiç uğraşmayalım kanka. Bir tane daha gönderelim. Keşke şunu hızlı açma olsa başka bir derdim kalmayacak. Bu arada sitede de otuz bir seviye olmuşuz. Bunun şerefine bence güzel bir katlama yaparız. Buradan da çöp geldi. Hemen üç level kasasına geçiyorum. Bunu hiç bakmayacağım bile. Direkt giriyorum P P'lere. Bir tane güzel bir battle oluşturmak istiyorum. Şimdi çok fazla uçmamamız lazım. Çok fazla düşmememiz de lazım. Güzel bir battle yapıp hemen geleceğim. Şimdi bu üç kasadan ekledim. Şunlardan ikişer tane atsak mesela ne kadar oluyor şeyimiz? Kanka ekleyemiyorum bu arada, ekledim. iki yüz yetmiş altı dolar oldu. Neyse özel bir şekilde botlarla başlayı da açalım. Hatta şu özel drop'u da açalım. Bence direkt gönderelim bakalım neler olacak. Sabah sabah çekiyorum videoyu. Sabah sabah da moralimi bozmadan güzel bir şekilde katlarsak güzel olur. StatTrak Battle Scarred yerine bir Factory New falan verseydin iyi olurdu. Neyse tamam. Eşitiz şu an diyebilirim. Hatta eşitiz direkt aynı atmış. Şu an bir tık karşı taraf önde dört beş dolar. Bu battle'ı alırsak güzel bir başlangıç yapmış oluruz. Fakat bir tık karşı ödemeye başladı gibi. Gerçi belli olmaz. Son kasa. Son kasada her şey belli olacak. Fiyat bandı çok şey yakın. Beyler karşıya gitti sanırım. Sayıyor. Saysın bakalım. Saysın. Maalesef. on dolarla falan karşıya verdik battle'ı. Yapacak bir şey yok. Kötü başladık. Şimdi asıl hedefimiz başladığımız yere geri dönmek. Ondan sonra güzel bir katlamaya çalışırız. En başta çok uçtuk. O şekilde bir şey yapmamamız lazımdı aslında. Şu üç kasadan seçtim. Bakalım bunlardan biraz gönderelim. Çok fazla yine uçmadan şu şekilde biraz eklesem. Tamam yedi tane attım. Hatta şöyle yapalım. yüz dolar olsun direkt. Bu sefer üç kişilik açıyorum. Yine şu özel drop'u açalım bakalım. Büyük ihtimal bu case şeydeki, neyse boş ver beyler. <laughs> Oradaki Royale'e benzeyen bir şey herhalde. Tam emin değilim. Tamam güzel başladık. üç otuz sekiz. Kasanın fiyatını bile çıkarmadı ama neyse. Gönder bakalım, gönder. Şu etkinlik puanlarına da bakalım. Galiba yeni event falan gelmiş. Değişmiş olabilir bir şeyler veriyorsa. Oradan da bakiye makiye kasa bir şey alabiliriz. Orta taraf Black Lotus çekti. De çok pahalı değilmiş yine lan. Field Tested bayağı düşmüş onların fiyatı. Neyse dön bakalım, dön. Kanka hiçbir şey atmıyorsun ama ya. Biraz kızıştırsan ortalığı aslında güzel olacak. Kaç kasamız kaldı? on dört kasa vesaire falan var o civarlarda bir şey derken bıçaklar geçince bir heyecanlanmadım değil. üç dolar üç dolar yirmi bir centlik kasa fakat kötü değil. Sanırım yüzde elli tarzında bir kasa ve bize gayet güzel ödüyor. Şöyle baktığımız zaman sanırım biz öndeyiz. Şu Black Lo- Ananı avradını sik. Beyler adama adama Deagle Blaze attı. Factory New bir de ya. Allah kahretsin. Neyse bir şey <laughs> demek istemiyorum ya. Bize atsaydı çok güzel olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Belki sürpriz yapar diyecektim. Bu kasa bitti. Neymiş lan bu? Bunu bulacağım. Bu kasadan bir zaman açacağız tamam. Bu arada A W P Battle kasası çok güzel ödedi. Baksanıza beyler. kırk bize attı, kırk karşıya attı ve kasa altı dolar ve gayet güzel ödüyor. Bundan biraz deneyebiliriz. Bu arada çok kötü başladık ya. İlk battle zaten on dolarla falan gitti. Bunda da karşıya Blaze attı. Buradan da bize bir Gungnir Dragonlar falan atarsan belki bir şeyler olabilir. Neyse yapacak bir şey yok beyler. Ee, bu arada on sekiz yaşından küçükseniz hiçbir türlü bu tarz yerlere girmiyorsunuz. Zaten battle gidecek. On sekiz yaşından büyükseniz de sadece eğlence amaçlı giriyorsunuz. Hiçbir şekilde kar amacı gütmüyorsunuz. Beyler adam bin üç yüz dolar aldı. Yapacak bir şey yok. Şu event puanlarına bakalım. Biz bu arada çıtırdan batıyoruz gibi. Kanka burada da yetmiş beş dolara bir şey yokmuş. Lan nereye tıkladım, hesabı doğrulamayacağım kanka. Sal beni, sal beni. Şuradan event puanlarına giriyoruz. Ne yapalım? iki tane iki dolar alalım bari de bir işe yarasın. Kasalardan bazen hiçbir şey atmıyor. Bilmediğim için de risk almak istemedim. Bir tane de şundan alalım. Açalım bakalım. Belki bir şey çıkar, belli olmaz. Direkt gönderdim. Bakalım. Belki nadir bir şey diyeceğim de kanka elli doların üstünde de bir şey yok gibi. Bunu da atmazsın zaten. sıfır nokta sıfır on şans. Dediğim gibi bir şey atmadı. Neyse satalım bunu. Ne kadardı bu arada? beş centmiş. Allah kahretsin. Baya kötüymüş. Görevler sistemi lan. Ben sitede bu arada görev falan yapıp bunları alabiliyormuşsunuz. Haberiniz, bilginiz olsun. Belki buradan da ücretsiz şekilde bir şeyler kapabilirsiniz. Şimdi aslında başkasının battle'ına girsek nasıl olabilir beyler derken bir anda şuna katıldım ya. Ulan katılamadık, neyse enti diyelim. Demek ki katılmamamız gerekiyormuş. Şimdi şu A W P Battle kasasını ben biraz zorlamak istiyorum. Çünkü çok güzel ödedi. Aslında o neydi? Diğerinden de bir, bir iki tane atabilirim. Aynen buydu. Bu ikisini deneyeceğim. En baştaki hoşuma gitmemişti açıkça söylemek gerekirse. Bakiyemiz yüz yirmi yedi altmış bir bence gayet iyidir. yediye beş oldu kasalarımızda. Özel oda açıyorum. Botlarla direkt başlıyorum. Özel drop'u da açmıyorum beyler. İki kişilik açtık. Bakalım buradan öderse bir tık bakiyemiz yükselir. Ondan sonra üçlü dörtlü battle'lara başlarız. Çünkü iki kişi de biraz daha kazanma şansımız yüksek oluyor. dört kişilik battle'larda zor kazanıyoruz ama ödediği güzel oluyor vesaire. Kanka karşıya ödeme, bize öde Allah aşkına bak harbiden sabah sabah şey bir sevineyim yani, iyi olur. Hadi bakalım dön bir. Bu arada şu şey neydi, yaban ateşi gelse gayet güzel olur. Bu arada o skin'e bayılıyorum. Büyük ihtimal envanter <laughs> videolarında zaten görüyorsunuzdur. Şuradan da biraz emoji spamlayalım. Belki bir şeyler olur. Olmuyor kanka, yapacak bir şey yok. Bak buradan yine karşıya Blaze vurursan öldürürüm seni. Neyse hadi bakalım. Kanka bize bir şey vur artık ya. Bak çok düştük. beş yüz dolarlardan altmış dolarlara kadar düşmüş olacağız. Allah aşkına vur bir şeyler. Son iki kasamız. Sondan ikinci kasamızdayız. Blaze geliyor sandım. Neyse yapacak bir şey yok. Son kasamız. Bu arada Battle'da hiç takip etmedim. Büyük ihtimal biz aldık. Ya ucu ucuna verdik ya biz aldık. Vermişiz büyük ihtimal.
Ya beyler yapacak bir şey yok vallahi. Bunalıyorum Sabri, sıkılıyorum artık. Harbiden botlarla başlaya bastım. Son battle'ımız bakalım ne olacak. Adam akıllı son battle'ımız. Bak belki dört dolarla vesaire bir şeyler zorlarız. Hiç belli olmaz ne olacağı. Dön bakalım dön. Pati, Phoboslar, cart curt kanka. Karşıya da yine mavi falan atıyorsun da karşıya pahalı mavilerden atıyorsun. Vur artık be. Harbiden bir düzgün bir şey vur. Bu sitede adam akıllı bir şey göremedik sanırım. Şu bir tık iyi bari, Factory New attı. Diğerine göre iyidir. Pati attı. Field tested, field tested. Yapacak bir şey yok. Kanka güzel bir şeyler vur. Bak karşıya. Neyse lan güzel <laughs> Factory New pati attı bu sefer de. Ee, karşı önde. Bu sticker'dan bayağı atıyor lan. Bunun oranlarına bakalım bu arada. Bakın bulabilirsem ana sayfada. Gerçi kim arayacak şimdi onu ana sayfada? Yani önde olabiliriz. Emin değilim. Son iki kasa çok önemli. Buradan son anda karşıya blaze atmasan bakalım iyi bari. Kime verdi lan? Beyler yine mi karşıya verdi? Bak etkinlik puanını bize verince karşıya vermiş oluyor. Yapma. Bir tane battle. İyi tamam. Anasını satayım. İyi tamam dedik de elli iki dolar verdiğimizi bile almadık. Şimdi niye böyle oldu ve ne yapabiliriz? P P'lere gelelim. Şimdi buradan iki vs iki açacağım fakat bu sefer farklı kutulardan açmak istiyorum. Şu Farm Covert kasasından bir tane attım. Bundan biraz fazla ekleyeceğim. Demon Step'ten attım. Bir tane de Triple Fade attım. Hatta bunu atmayalım. Bu çıkıyor mu? Çıkıyor. Aludex hocamın olduğu kasadan açalım. Bunları biraz atıyorum. Ne kadar oldu? otuz sekiz dolar. Bir tane daha Aludex'li kasadan açalım. Şu bakiyeyi elliye tamamlayalım bakalım. on beş tane. Tamamdır. Botlarla başlıyoruz. iki vs iki özel drop'u da açalım. Belki bir şeyler olur. Belli olmaz. Terörist olalım hadi bakalım. Neyse öyle deyince de biraz garip oldu ama sağ tarafa geçelim yani. Sorry sorry sorry. Kötü attın. Büyük ihtimal bunda full grafit atıyor. Keşke baksaydım. Çok ekledik bir de. E zaten farm kasası da. Neyse bir şey demeyelim ya. Belki vurur, belli olmaz. Bu arada kendim sol tarafta sanıp sevinmeyeyim de bir şey gelirse. Mal gibi kalmayalım. Dön bakalım dön. Buralardan güzel bir şeyler lazım. Ucuz kasa. Büyük ihtimal zordur derken çok güzel oldu lan. Güzel oldu, güzel oldu. Bu battle'ı vermememiz lazım. Bak sakın sürpriz yapma. Şimdi karşıya da bir tane atar anasını satayım. Son anlarda bir iki dolarla kaybederiz. Çok güzel söverim. Son taraf, son kasaları hiç bilmiyoruz. Bunlar yine farm. Çok ihtimal vermiyorum bir şey atacağına fakat sondaki kasalarda bir sürpriz yaşayabiliriz, belli olmaz. Kanka güzel olur. Yani şu an hiç yoktansa yüz altmış yedi seksen dolarımız cepte gibi düşünebiliriz. Alırsak battle'ı. Bunlarda da hiçbir şey atmazsa direkt seksen dolarımız cepte yani. elli dolar bakalım. elli dolar verdik. Bu arada gayet güzel attı. Farm kasalarını biraz zorlayacağız artık bundan sonra. Çünkü hep şey açıyoruz. Normal şanslı kasalar açıyoruz. Bir şey kazanamıyoruz adam akıllı. Bundan sonra neredeyse tüm sitelerde farm kasalarına da başlayacağım. Güzel oldu, güzel oldu. Bir de faktörünü attı. Ne yapıyorsun lan site? Kendine geldi site. Lan bir de var ya Tiger Tooth Bayonet atsaydın. Eyvah eyvah, tadından yenmezdi. Karşıya Fate Mate atma bak, gösteriyorsun. Yapma. Burada bir sürpriz gelebilir. İyi gelmedi. Yine emoji atalım şuradan biraz. Şunlardan spamlayalım.
Totem mantığıyla. Belki bir şeyler olur. Son kasamız tamamdır, gayet güzel. Sayıyor, saysın bakalım. Direkt bu arada yüz altmış sekiz dolara atladık. Tamamdır, yüz yedi dolar aldık. Bunu hemen satıyoruz. Bakalım bir tane daha battle oluşturayım. Yani son olarak da böyle riskli bir şey yapıp videoyu kapatıyorum. Hemen yüz on dolarlık battle'ımızı kurduk. İki kişiyiz, hızlıca başlasın. Ulan keşke bunu sona alsaydım. Karşı taraf neyse lan, çok fark yok. Ama buradan da döneceğine emin değilim beyler. Enti <laughs> diyelim, yapacak bir şey yok. Yani bilerek risk aldım aslında. Çok da yükselmedi bakiyemiz diye. Çünkü beş yüz dolarla başladık. Bu tarzda bir şey yapmasak kazanamazdık. Dediğim gibi eğer siz sitede oynamak isterseniz yorumlara sabitlemiş olduğum linkten buradan tüm ödeme seçeneklerinde bonuslu bir şekilde yatırım sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.